Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün herkesin çok istediği, çok beklediği o yedi yirmi dört botun yedi yirmi dört çalışma, aktif tutulma olayını yapıyoruz. Onun için Cybrancee ile anlaştık. Cybrancee çok güzel, benim de kullandığım bir, cidden ben bot hostingini, bot kullanmaya başladım. İlk günden beri Cybrancee kullanıyorum. Çok güzel bir sistemdir. Videonun ilerleyen dakikalarında size promosyon kodumdan da bahsedeceğim. İlk ay beleş veriyor. Daha sonraki aylarda ne kadarlık sisteme ne kadarlık aldıysanız o kadarlıktan devam ediyor. Mesela bir buçuk dolarlık aldıysanız bir buçuk dolar devam ediyor. beş ise beşten devam ediyor ama ilk ayı beleş olarak size veriyor. O sistemden bahsedeceğim. Öyleyse hiç hız kesmeden videoya geçelim. Haydi bakalım.
Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza hepinizi bekliyorum. Burada kaynaklarımız mevcut. Kaynaklarımızı, ilk kodları buradan alabiliyorsunuz. Sunucumuza hoş geldiniz kısmı var. Kendini tanıtma. Sıkça sorulan sorularda birçok insan bu tarz hatalar aldığı için sıkça sorular sorulan kısmını yaptım. Ee, bunu artık tabii ki haftalık kısma taşıdım. Burada yapacağım bu haftalık planlamayı. Burada normal duyurular olacak. Daha sonra yeni videolarımız burada olacak. Hata düzenleme kısmında bazı Discord yapılan değişiklikler ya da videoda alınan hatalar buradan değiştirilebilir. Video önerebilirsiniz. Öyle komutunda gördüğünüz gibi onu ben buradan almıştım. Burada video önerilerinize dikkate alıyorum. Buradan bakabilirsiniz. Diğer öneriler kısmı çok dolu değil şimdilik. Genel kısmı konuşmalar. Daha sonra ticket oluşturup özelden bir şey sorabilirsiniz böyle. Ve sorunlar, milletin yardım ettiği ya da benim de tabii dahil olup yardım ettiğim kısımlar burada. Buralar çok önemli. Çok güzel bir şekilde yardımlaşıyoruz. Kod paylaşım kısmı böyle. Patreon açtık arkadaşlar. Linkini paylaşacağım. Buradan direkt kodlara erişebilirsiniz. Tabii bir üyelikle destek olmak isterseniz. Burada sürekli güncelliyorum bu kısmı da. Bir de shop'umuz var burada. Müzik sistemi tek başına almak isterseniz diye. Böyle büyük komutları oraya da ekleyeceğim arkadaşlar. Evet böyle. Daha sonra destekçi özel kısmında öyleyse hepinizi bekliyorum. Çok güzel bir ortam kurduk. Siz de katılırsanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, birçok kişi de ben duyuyordum böyle yedi yirmi dört sunuculara çok konuşuldu. yedi yirmi dört nasıl aktif tutarım, bot hemen kapanıyor. C R Visual Studio'yu kapattığınız zaman bot kapanır ya da işte terminale C T R L C çektiğiniz zaman eğer botunuz açıksa botunuzu kapatır. Öyleyse Cybrancee adlı firmadan aldığımız hosting servisiyle nasıl yedi yirmi dört aktif tutulur onu göstereceğim. Öncelikle e, Cybrancee'ye böyle giriş yapıyoruz.
Login atalım. Buraya geldiğiniz zaman bakın Create a New Account. Eğer hesabınız yoksa buradan hesap oluşturun. Şurada Facebook ya da Google'la girip yapabilirsiniz. Bunları doldurduktan sonra arkadaşlar Cart burada e, dolar mı, sterlin mi, euro mu diye bir soru soruyor. Ona göre yaparsınız. Daha sonra şimdi e, giriş yaptıktan sonra My Dashboard diye bir alan geliyor. Burası nedir? Servislerinizin, işte açtığınız ticketlarınızın olduğu bir kısım. Servislere geldiğiniz zaman bakın servisimiz zaten sıfır. Burada diyeceksiniz ki order new services. Şu an bir Discord botu ile ilgilendiğimiz için bakın bir dolu şey var burada. Discord botuna gelelim. Burada Starter, Advanced paketlerimiz var. Bu arada paralı bir sistemdir ancak size göstereceğim Ultimate. Bakın zaten Starter sistemde diyor ki C P U time sınırsız, bandwidth yani işte internet şeyde sınırsız. Memory dediği şey üç yüz seksen dört megabaytlık bir RAM veriyorlar. beş gigabaytlık da alan veriyorlar. Şu an ben kullandığım zaman da bunlar düşüktü. Şu an benim sistemde hala böyle düşük gözüküyor. Ancak şimdi alırsanız bunları görebilirsiniz. Benim güncellemişler son zamanlarda sistemlerini. Neyse, buraya geldik. üç yıllık alırsanız e, direkt bir dolardan başlatıyor. Totalde bunu ödüyorsunuz. Ay, aylık e, ben zaten aylık alıyorum bir buçuk dolardan. Şuradan işte Avrupa'yı seçelim. Daha hızlı çalışması adına. Ee, burada JavaScript, Python kullanıyorsanız, Python kullanıyorsanız Python, JavaScript var. Java diğerlerini zaten kullanıyorsunuz. Onlardan seçiyorsunuz. Buradan devam edelim. Bir buçuk dolar ee, bize öneriyor. Bak, cart curt almak isterseniz diye geçiyoruz. Şimdiki arkadaşlar, e, Cybrancee HermaLP koduyla üye olursanız ilk ay beleş veriyor size. Validate code, bakın promosyon kodunu girdik. Bakın gördüğünüz gibi e, one time discount, bir kerelik indirim uyguluyor. Ama buraya tabii ki girmeniz gerekiyor kart bilgilerinizi. Çünkü tekrardan otomatik ödemeye gireceği için siz buraya giriyorsunuz kart numaranızı. Bu bir buçuk dolardan ödemeye devam ediyor. Daha sonra aldıktan sonra My Products and Services kısmına şöyle bir site geliyor. Evet, gördüğünüz üzere de böyle bir şey geliyor. Daha sonra Go to Panel diyerek panelinize giriş yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi sitemiz böyle bir site. Hemen açıklıyorum. Mesela şuraya geldiğimizde burası bizim I P adresimiz. Bura MongoDB'ye girilecek kısım. Burası bizim C P U'muz. Şu anki sistemlerde siz satın aldığınız herhangi bir sistemde bu zaten sınırsız olacak. Zaten kullanmıyor gerçi ama olsun, siz de sınırsız olacak. iki yüz elli altı megabaytlık sistem kalmadı artık. Ben yeni sisteme geçeceğim. Bende de artık iki yüz elli altı megabayt yerine daha yüksek sistemler olacak. Bu eskiden, eskiden iki buçuk dolarken bunu veriyorduk. Şimdi bir buçuk dolarda bunun üç katı sistem veriyor. O yüzden mesela bakın bir gigabaytlık alan diyor. Şu an e, ne kadar? üç gigabayt mıydı? üç gigabayt ile beş gigabayt arası bir şey vardı ilk başta gösterdiğim şekilde.
Öyle bir sistem alıyorsunuz bir buçuk dolara. Çok daha rahat bir sistem. Diğer kısımları göstereyim Cybrancee'nin. Aktivite kısmına geldiğimizde arkadaşlar, bu kısımda bizim ne yaptığımızı, yani bizim son aktivitelere bakın zaten e, bazı şeyleri gösteriyor. Bakın böyle şeyler, node packages falan eklemişim, silmişim. Daha sonra Google Apps'i silmişim, cart curt. İşte YouTube notification'ı ben buraya kurdum. Bu tarz işte sizin ne yaptığınızı gösteren, en son aktivitenizi gösteren bir e, kısım var. Burayı da geçelim böyle. Files kısmında arkadaşlar göstereceğim birazdan bunların nasıl atıldığını. Şimdi geçiyorum database'e. Dokunmanıza gerek yok. Burada database oluşturabilirsiniz ancak biliyorsunuz MongoDB kullanıyoruz zaten, buraya hiç gerek yok. Backup. Backup'a da gerek yok. Şimdilik eğer bir sıkıntı olursa şey yapar arkadaşlar. Şimdi startup başlangıçta Docker image var. Gördüğünüz gibi Node.js, sizin sürümünüz Node.js kaçsa onu buraya giriyorsunuz. Biz şu an yirmi kullanıyoruz ancak yirmi bir kullanan da varsa buraya yirmi bir olarak işaretlesin. Bot nokta J S file'ımızı index nokta J S olarak yazıyoruz. Bakın zaten the file'da start the bot, botu çalıştırıcı ana dosyamız. Auto update'i geçin, GitHub repo ile kullanılıyor. Additional node packages. Mesela siz buraya şimdi girdiniz girdiniz. Daha sonra buradan devam etmek istiyorsunuz. Kod yazmaya buradan devam etmek istiyorsunuz. Ancak N P M install kullanamıyorsunuz sonuçta Visual Studio olmadığınız için buraya giriyorsunuz o şeyleri. Google Apps mesela, şimdi kaldırayım şunu. Gerek yok çünkü Google Apps'i indirmişiz son sürümünü. Bunu böyle yazdığınız zaman zaten files kısmında kendisi yazıyor. Yani aynı aynı yapmanız için de işte cart curt boşluk cart curt gibisinden yazacaksınız. Burada da uninstall diyorsunuz. Aynı şekilde kaldırmak istediğiniz paket varsa. Şimdi files kısmında nasıl oluşturuyoruz? Mesela böyle bir şeyimiz var. Bunu oluşturmamız için mesela arkadaşlar gelelim testbot. Bu görüyorsunuz, bu bizim normalde kullandığımız şu anki test botumuz. Bunu arkadaşlar burada şuna sıkıştır. Zip dosyası diyorsunuz. Bunu normal şekilde atamıyorsunuz çünkü. Test botu sıkıştırıyor. Daha sonra arkadaşlar test botu gelip buraya yapıştırıp buradan tekrardan çıkarıyorsunuz. Mesela gelsin olsun gösteriyor. Evet arkadaşlar, şu anda gelmiş olması lazım. Bakın test botumuz burada. Şunu alıyoruz. Bunu buraya atıyoruz. Yükleniyor. Bu siteye yükleniyor. Bunu aldığımız zaman arkadaşlar şöyle mesela archive değil, bunu çıkarma şeyi gözükecek. Click to view. Bakın testbot nokta zip.
Bu tekrardan olsun. Evet arkadaşlar, şu an inmemesinin nedeni e, altı yüz yetmiş megabayt zaten yerim olduğu için bunu tekrardan buraya atamadık. Onun yerine şöyle göstereyim. Bunu mesela geldiniz. Unarchive diyorsunuz, burada çıkarıyorsunuz. Mesela bir tane herhangi bir tane zip dosyası unarchive dediğiniz zaman bunu buradan çıkarıyor. Mesela dosyayı silmek istediğiniz delete deyip buradan dosyayı silebilirsiniz. Başka göstermek istediğim bir şey yok şu anlık. Burada bütün her şeyiniz yazıyor. Mesela herhangi bir tane komuta girelim. Moderasyon. Mesela ban. Bakın her şey burada yazıyor. Eğer burada yazacaksınız cart işleminizi yapıyorsunuz. Daha sonra buradan JavaScript seçiyorsunuz. Save content diyorsunuz. Burada gözüküyor zaten. Her şekilde görebiliyorsunuz tüm dosyalarınızı. Çalışması için de çalışmasını gösteriyorum. Şimdi bir stop atalım. Bakın server is offline. Start diyorsunuz. Aynen bu şekilde geliyor. Tabii siz ilk başlayacağınız için birazcık, hatta bayağı bir uzun sürebilir. Ne kadar node dosyanızın olduğuna bağlı şekilde. Çok fazla node dosyanız varsa bunları indirmesi gerekiyor biliyorsunuz zaten. Onları indirdikten sonra otomatik olarak çalışıyor dosyanız. Ee, Canvas işi çalışmayabilir. Onun için Discord sunucumu bekliyorum. Discord sunucumda her türlü yardım ederim. Çünkü ilk çalıştırma işi birazcık sıkıntılıdır. Onu hallettikten sonra her şeyin olacağını düşünüyorum. Ee, Canvas zaten hata verirse dediğim gibi gelirsiniz. Çünkü Canvas hata verirse çalışmayacaktır program ilk başta. Bazı, hatta ben o kadar node paketi indirdim. Cidden baya baya node paketi. Bakın aynı şey. Hiçbir farkı yok. Nasılsa öyle çalışıyor. Successful just just. Ee, o kadar node paketi indirdim. Sadece bir tanesi çalışmadı burada. O da R P C zaten. Mesela G T A altı videom vardı. O trolleme şeyi burada çalışmaz. Burada kullanacaksınız. Onu lokal yapmanız lazım. Öylesi başka diyecek bir şeyim yok sanırım. Siz o dosyaları böyle unarchive dediğiniz zaman zaten files kısmında görmüş olduğunuz gibi burada aynı yazacak her şeyle. Her şeyle çıkmış olacak. Şunlar olmayacaktır. Bunlar kendisi otomatik ekliyor. Ee, database kısmına gelecek olursak I P adresinizi alıyorsunuz. Sol tarafta görmüş olduğunuz gibi Network Access kısmına geliyoruz burada. Daha sonra Add I P address diyoruz. Burayı zaten burada görmüş olduğunuz şey, e, şeydeki Cybranceen'deki I P adresinizi alıp giriyorsunuz buraya ve ondan sonra bir daha dokunmanıza gerek yok.
İşlem bu kadar arkadaşlar. Sanırım her, her şey bu kadardı. Başka diyecek bir şey yok. Database kısmını anlattım nasıl ya. Şu network kısmından I P adresinizi alıp yazabilirsiniz oraya. Başka da bir şey diyecek olayım yok. Tekrardan hatırlatıyorum. Cybrancee ile güzel işbirliği yaptık. HermaLP kodu ile ekranda gördüğünüz gibi HermaLP kodunu promosyon kısmına girdiğiniz zaman ilk ay beleş veriyor. Daha sonraki aylarda bir işte Discord bot hosting'i ne kadar aldıysanız beş dolarsa beş dolarlık, bir dolarsa bir dolarlık sistemden devam ediyorsunuz. O şekil bir güzel ortaklık yaptık. Tekrar söylüyorum. Ee, öyleyse bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.